New State Mobile oyununda klavye ve mouse kullanmak ban sebebidir. Bu videoda görmüş olduğunuz yöntemleri kesinlikle uygulamayın. Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. New State Mobile oyununda aslında beklenmedik bir şekilde klavye ve mouse ile oyun oynamak mümkün hale geliyor. Ancak videonun başında da belirtmiş olduğum gibi bu yöntemleri uygulamanız kesinlikle oyun içerisinde banlanmanıza sebep olabilir arkadaşlar. Ban sebebi, hatta daha doğrusu geliştiriciler böyle açıklamıştı. Herhangi bir şekilde klavye ve mouse kullanımı oyunda yasaklanmanıza neden olabilir. Tabii ki biz bunu söylüyoruz, yasaklanmanıza neden olabilir diyoruz. Hatta geliştiricilerin kendi de böyle diyor ama ne hikmetse oyunun içerisinde klavye ve mouse desteği mevcut arkadaşlar. Şimdi ben bunu size göstereceğim ama bunu yani yapın diye göstermiyorum. Sadece kanalımın içeriği, tabii ki ben bir oyun kanalıyım ve oyunlarla ilgili, oyun teknolojileriyle ilgili her şeyi tabii ki işim gereği, işim de olduğu için bu sizlere aktarmak durumundayım. Her neyse, lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar ama bu videoda görecekleriniz acaba emülatörün habercisi mi diye de söylenmeden edemiyoruz. Emülatöre gelir mi gelmez mi kesin değil ama oyun içerisinde emülatör kontrolleri var. Yani klavye mouse kontrolleri var enteresan bir şekilde. Ve bunu sizlere hem Android'de hem de iOS'te çalışıp çalışmadığını göstermeye çalışacağım diyelim. Öyleyse videoya geçelim. Ekranlarınızda iki tane tablet görüyorsunuz. Sağ taraftaki, yani şu arkadaşlar, iPad Pro M1, yani M1 işlemcili iPad Pro iOS. Sol taraftaki ise Samsung Galaxy Tab S7 Plus arkadaşlar, Android. Şimdi tabii ki bu klavyeler kesinlikle üçüncü parti bir klavye falan değil arkadaşlar. Geliştiricilerin kendi üretmiş oldukları, yani bu tabletler için geliştirmiş oldukları, bunlar kendi klavyeleri. O yüzden şunu demek istiyorum. Yani ben burada herhangi bir üçüncü partiyi klavye veya yazılım kullanmıyorum. Bu özellik New State Mobile'ın tamamen kendi özelliği. Kendi özelliğini kullanacağız. Yani burada ne hile yapacağız, ne başka bir şey yapacağız, ne de dışarıdan oyuna müdahale edeceğiz, etmeyeceğiz. New State Mobile'ın kendisi oyuna koymuş olduğu özelliği kullanacağız arkadaşlar. Tabii ki şunu da size söyleyeyim, başlayacağım, merak etmeyin. Buradaki Bluetooth mouse'um var. Bu mouse Samsung'un mouse'u ama iPad Pro'da da çalışıyor, sıkıntı değil. Evet, şimdi mouse bağlandı mı? Bağlandı arkadaşlar. Hemen oyunumuza dönüyoruz. Ve buradan eğitim alanına giriyorum.
Eğitim alanında göstereceğim. Arkadaşlar bu yani ben size tavsiye babında söylemiyorum. Tavsiye babında bu videoyu anlatmıyorum. Hani ben sadece burada tabii ki benim işim bu. İşim gereği sizlere mobil oyunları veya mobil oyunlardaki özellikleri böyle ekstra dikkat çekici şeyleri anlatmam lazım. Çünkü işim bu arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi mouse'u çevirdikçe karakterin döndüğünü görüyorsunuz zaten. Koşalım mesela. Her şey çalışıyor arkadaşlar. Yumruk vurabiliyor. Görebileceğiniz üzere. Tabii ki bazen mesela bu tuşlar arkadaşlar birebir bilgisayardaki tuşların bütün özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Mesela V tuşuna bastığınızda FPS moduna geçiyor. E'ye bastığınızda eğim alıyor. Q'ya bastığınızda bu şekilde eğim alabiliyor. Çok rahat arkadaşlar. Dürbün açabiliyorsunuz sağ tık yapıp. Yani bunları hiçbir şekilde tuş ayarı yapmıyorsunuz. Zaten öyle bir özellik yok. Tuş ayarını yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bir kere onu söyleyeyim. Yani tuş ayarı diye bir şey yok. Öyle bir imkanınız yok maalesef. Tabii ki ben üçüncü parti bir yazılım yüklemediğim için herhangi bir ayar yapamam zaten. Bu tamamen New State Mobile'ın kendi içerisinde yer alan bir özellik olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şöyle biraz da şuradan ses verim arkadaşlar işin açıkçası. Belki duyarsınız. Bir bakayım. Evet yani. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Atlama da var bu şekilde. Mesela koştunuz koştunuz, zıpladınız, atladınız bu şekilde arkadaşlar. Yani atlama tuşu bile yapılmış. Çok güzel. Hani arabaya bindiğinizde falan hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Mesela ben bindim. Binme, kapı açma, yerden bir şey alma tuşları için dokunmanız lazım. O kadar da olur yani. Şimdi ben gidiyorum. Arabanın içine geçtim. Arabanın içindeyim. Yani bunlar bilgisayardaki tuş diziliminin hepsi olduğu gibi geçerli. Enteresan arkadaşlar. Yani bu bir açık mı? Bu bir unutulmuş bir özellik mi? Bilmiyorum ama iOS cihazlarda görebileceğiniz üzere klavye mouse kullanarak her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Klavye mouse'la oynayabiliyoruz. Şimdi duralım. Allah ne oldu? <laughs> Arabadan inelim. Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi çok rahat, hiçbir sıkıntısı yok. Hiçbir sıkıntısı yok, oynayabiliyorsunuz. Şimdi yani iOS'te çalıştığını görebildiniz arkadaşlar. Buradan sonrasını evet şey yapıyoruz. Mouse'u buradan iptal ediyoruz. Bluetooth'u kapatayım. Tamam. Şimdi geliyorum arkadaşlar bu vatandaşa.
Ve geldik. Şimdi ben şuradan lobiye de döneyim. Bir şey olmasın, ses karışmasın arkadaşlar. Geldik bu vatandaşa. Öncelikle Bluetooth mouse'umuzu burada eşleştirelim. Bluetooth mouse bağlanıyor diyor. Tamam, bağlandı. Şimdi arkadaşlar bağlanınca ne hikmetse New State kendini kapatıyor. Şimdi geldik Samsung Galaxy Tab S7 Ultra'da, Android'de yani. Android'de maalesef arkadaşlar şeyler de çalışmıyor. Yani klavye, mouse hiçbir şekilde oyun içerisinde tepki vermiyor, çalışmıyor. Tabii ki bu kendi ürünleri dışında, mesela kendi klavyesi, Samsung'un kendi klavyesi dışında Bluetooth'la herhangi bir Logitech veya başka bir klavye bağlasanız da çalışmıyor arkadaşlar. Bakın tıklatıyorum. Mesela mouse'um aktif. Eğitim alanına bir başlayalım. Hareket ediyor mu etmiyor mu bir de orada görelim. Evet, maç bulundu. Giriyor. Şimdi evet, mouse'umuz burada kaybolmuyor. Hep görünüyor. Burada sürekli mouse görünüyor abi. Kaybolmuyor. Evet, bakın. Mouse'umla dönemiyorum. Klavye ile hareket edemiyorum. Sağa sola gidemiyorum. Ve görebileceğiniz üzere Android'de bu özellik aktif bir şekilde çalışmıyor arkadaşlar maalesef. Android'de neden çalışmıyor bilmiyorum ama iOS'te, yani iPad'de hiçbir ayara, hiçbir şeye gerek kalmadan çok rahat bir şekilde klavye mouse'la oynanabiliyor ama Android'de oynanamıyor arkadaşlar. Bu konu hakkında tabii ki neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında mutlaka yazın. Ben bu özelliği, yani özellik mi bilmiyorum ama oyunda olan bu özelliğin arkadaşlar bir açıktan mı kaynaklandığını yoksa iOS'te unutulduğunu mu, ne şekilde iOS'te var da Android'de yok bilmiyorum. Sizler yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü yazın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar videoda da çok enteresan. iOS kısmında klavye mouse bağladığınızda çok enteresan bir şekilde çalışıyor klavye mouse ve oyunu oynayabiliyorsunuz. Ama Android kısmında hiçbir şekilde tepki vermiyor. Android kısmında ben harici bir Bluetooth klavye mouse da denedim. O da çalışmamıştı arkadaşlar. Demek ki Android kısmında çalışmıyor diyebiliriz. Peki bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.